Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Halil'in her zamanki gibi kötülükleri devam edecek. Yeni bölümde Halil, Zeynep ve ailesinin kötü insanlar olduğunu düşünecek. Dolayısıyla daha önceki bölümde Halil babasının mezarına gidip orada intikam yemini etmişti. Nitekim Halil bu intikam yeminin sonucunda Zeynep'ten uzak duracak diyebilirim. Öte yandan Canan gerçekleri ortaya çıkarıp Songül'ün sonunu getirecek. Halil de sonunda gerçekleri öğrenip Songül'ü tutuklatacak. Songül ise tutuklandığı için hapisten sonsuza kadar çıkamayacak. Halil ile Zeynep ise tüm kötülüklerin ardından rahat bir nefes alacak. Fakat Songül, Zeynep'i kiralık katiller aracılığıyla kaçıracak. Ki arkadaşlar sizlerin yorumları nedir, düşüncenizi aşağıda bekliyorum. Böylelikle Rüzgarlı Tepe analiz videomuzu sonlandıralım. Diziyi sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.